Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev artık Paşinyan'ı kale almıyor desek yeridir. Bu fotoğraflar belki anlık fotoğraflar ama Aliyev gerçekten Paşinyan'ı artık kale almıyor. Muhatabı almıyor. Moskova'da toplantılar gerçekleşti. Paşinyan evet hiç yakışmayan takım elbiseleriyle yine evet şu anda sanki zoraki getiriliyor gibi. Sınıftan kaçan haylaz bir çocuğun tekrar sınıfa getirilişine benziyor Paşinyan. Evet, Ermenistan'ın düştüğü duruma bakın. Kimlerin elinde? Aliyev nasıl bu adamı kale alsın? Aliyev bunu nasıl kendine denk görsün, değil mi? Evet, Aliyev'in şu anda binaya girişi. Evet, bir Paşinyan'a bakın, bir de Aliyev'e bakın. Arada dağlar kadar fark var. Aliyev'de liderlik yürüyüşü var. Özgüven var. Sağlıklı bir duruş var. Kendinden emin bir duruş var. Ben güçlüyüm edası var. Bakın adımlarını çok gayet net ve kararlı atıyor. Burada Paşinyan nere, Aliyev nere? İşin üzücü tarafı Aliyev'in Paşinyan'la muhatap olmak durumunda kalması. Yani bir lider için en acı taraf bu. Bunu artık kabullenelim. Yürümeyi zor beceriyor Paşinyan. Yürümeyi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama şunu anlayın. Gerçekten Aliyev şu anda salona girişiyle, evet salona girişiyle, kararlı duruşuyla Paşinyan'la muhatap olmayacağını haykırıyor zaten. Gel diyor, ağababaların gelsin. Senin ağababaların gelsin diyor. Onlarla görüşeyim. Yeter artık, isyan etti ya. İsyan etti. İnanın Aliyev isyan etti şu. Hareketlerine baktığım zaman artık isyan etti. Ermenistan'ı muhatap kesinlikle kabul etmiyor. Rusya'nın, Fransa'nın, yerinde Amerika'nın oyuncağı olan bir ülkeyle anlaşma nasıl yapabilirsin ki? Onlardan icazet almadan anlaşma yapamayan bir Ermenistan'la uğraşıyor Aliyev. Bakışlara bakın.
Моего визита в Баку.
Sevmiyor Putin'i. İşte bu salona giriş, bu salondaki şu andaki diziliş ve Putin'le Aliyev'in salona eşit mesafede girdiği görüntüden sonra şimdi Putin'in Paşinyan'la evet salona gelişi. Aynı şekilde bu sefer karşısına iki çocuğu alır gibi yapmamış. Yani bu sefer daha değişik uygulamış durumu.
Только что мы...
Tekrar bakalım Azerbaycan lideriyle olan durumuna. Tekrar bakıyoruz. Evet, Aliyev şu anda
Уважаемый Ильхам Гейдарович, уважаемые друзья в Москве, как и
sevmiyor Putin'i. İnanın sevmiyor.
договаривались во время моего визита
Sevmiyor. Yine kadar sevmiyor.
в Баку.
Paşinyan'ın Putin'e bakışlarına da bakalım. Paşinyan ne yapıyor ben diyor. Ne yapacağım <laughs> diyor.
Dedim ya, Paşinyan politikaya nasıl atıldı?
Только что мы с Николаем Владимировичем обсуждали текущие вопросы с глазу на глаз, но
Şu anda görüyorsunuz Putin'e bakışları, şu anda kafası bambaşka bir yerde. Durumu idare ediyor ama Paşinyan'ın kafası başka yerde.
вот в таком широком составе есть возможность поговорить по всем принципиальным вопросам, представляющим взаимный интерес.
Gördüğünüz gibi toplantılarda da tabii ki bağımsız devletler toplandı. Aliyev de davet edilmişti. Burada Zengezur görüşmesi oldu. Yani Putin, Aliyev ve Paşinyan arasında bir Zengezur görüşmesi yapıldı. 30 dakika sürdü. Çünkü İran kendi şu anda göstermelik bir gerginlik yaşasa da Orta Doğu'da bir nevi Zengezur olayında şahin kesiliyor. Rusya iki tarafa da buranın kontrolü bende olsun, bu yolu açalım diyor. Çünkü Rusya'nın da şu anda alttan ekonomik bir canlanmaya ihtiyacı ve olası bir Türk yolunun açılışında buranın kontrolünü kendinde tutarak Türk dünyası üzerinde ağırlığını koymak istiyor. Yani böyle bir planı var Rusya'nın. Ama şunu söyleyelim, Aliyev'in düşünceli hali de gözlerden kaçmadı. Evet, Aliyev düşünceli hali gözlerden kaçmadı. Çünkü bölgede savaşı körükleyen ve istikrarsızlık körükleyen bir Avrupa var. Kışkırtan bir Avrupa var. Ülkenin geleceğinde bir savaşın olmasını tabii ki kabullenemiyor. Böyle şeyleri istemiyor ve bunun sonucunda da tabii ki hangi adımlar atacak, neler yapacak bunları belirlemeye çalışıyor. İnanılmaz bir şekilde, evet inanılmaz şekilde şu anda bir teyakkuz var. Şu anda bir aile fotoğrafı veriliyor. Tokayev, Lukashenko, Putin, Japarov, Paşinyan, Aliyev'i şu anda bakıyoruz. Evet, Aliyev en sol tarafta. Ya illa Aliyev'i sevmediği şu Paşinyan'la yan yana koyarlar. Nedir bu ya? Yan yana koyarsınız. Ne yapmaya çalışıyorsun? Putin burada diyor ki, orta sahanın patronu benim. O da Lukashenko da ellerini açmış. Orta Asya'nın patronu ve ben de onun yardımcısıyım. Evet, Putin burada ne yapıyor? Batı'ya ben Paşinyan'ı kaptırmayacağım diyor. Ben kafaya koydum diyor. Temelli avucunda bilme. Ki Azerbaycan'la ilişkilerimi geliştiriyorum. Türk dünyasına da onu kaptırmam diyor, abileriyim diyor. Üçüncü olarak Lukashenko bu kadar kalabalıkta Avrupa'ya mesaj veriyor. Bak çokluğuz diye. Bir nevi Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan liderleri de orada. Bunlara da diyor ki biz güçlüyüz, biz çok daha güçlü olacağız.
Yani burada olan durumlar her şey çok açıkça belli. Artık Tacikistan'ın da olduğu burada istikrarsızlık ve bu istikrarsızlıktan beslenen Rusya şimdi bu ülkelerin istikrarıyla karşı tarafa bunların patronu benim edasıyla tabii ki caka satıyor. Ama şu bir gerçek ki Zengezur koridorunun açılması, burada Türk yolunun açılması, Zengezur koridorunda Azerbaycan ve Türkiye'nin etkisi oldukça önemli. Eğer Türkiye ve Azerbaycan burada etkili bir program ortaya koyarsa Türk devletler arasında ilişkiler çok aşırı hızlanır. Yani olay şu. Bundan sonraki dönemde tabii ki Batı ve Rusya arasında denge kurmaya çalışan Aliyev'in siyasetini daha ustaca ve daha ince şekilde yönetmesi gerekiyor. Çünkü burada Rusya'yı tamamen de elinden avucundan çıkarmak istemiyor Aliyev. Çünkü karşıda bir düşman var ve düşmanın niyeti gerçekten hiç iyi değil. Düşman elinden gelse bir kaşık suda boğacak Azerbaycan'ı. Avrupa'nın kışkırtıcılıkları, bölgeye devamlı silah yığması, Aliyev'in de huzursuzluğu. Yani barış çok yakın gelecekte yok arkadaşlar. Ermenistan ve Azerbaycan'ın barışmasını istemeyen çok sayıda devlet var. Onların Ermenistan üzerindeki hakimiyeti de bu yönde bir barışı beklemenin anlamsızlığını ortaya koyuyor. Artık savaşla barış, tam mutlak zaferle barış parolası hakim. Ermenistan Karabağ'ı yeniden almayı hayallerken Azerbaycan ise eğer bir hata yaparsan Erivan'a kadar girerim edasında. Evet, gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.